Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yine şöyle muhteşem bir menekşemle beraber merhaba demek istiyorum. Bu güzel menekşeleri yetiştirirken çok önemli püf noktaları var. Onları da unutmamamız gerekiyor. Yani bu kadar sağlıklı menekşeleri yetiştiriyorsak şu altta çıkan küçük, her zaman söylediğim gibi sağlıksız yaprakları almamız gerekiyor. Ve ondan sonra çok önemli bir püf noktasından bahsedeceğim. Şu küçücük alttan sararan yapraklarını almak çok önemli. Bu yeni yetişen bir yavru menekşe. Ben neler yapıyorum da bu kadar güzel gelişiyor. Bu çiçeklerin böyle güzel açması ve gelişmesi için toprağını havalandırmak çok önemli. Onun için de şöyle bir şiş yardımıyla beraber, bunu çiçeklerimizi orkidelerde kullandığımız herhangi bir şiş. Şöyle köküne yakın bir yerden şöyle delikler açacağız. Toprağının her tarafından bu şekilde devamlı bu çiçeklerimizin kök kısmının hava almasını sağlayacağız. Çiçek kök kısımları hava aldığı zaman oksijeni bol bir şekilde köklerine ulaştırdığımız zaman sizin de menekşeleriniz bu kadar güzel çiçek açar ve kesinlikle daha güzel büyür. Böyle korkmayın, çiçeklerinizin böyle kök kısmına yakın böyle tam köküne kadar insin. Böyle havalandırırken kocaman kocaman delikler açın. Ne kadar çok havalanırsa çiçekleriniz o kadar güzel gelişir. Şu anda ben çiçeklerimin bakımını yapıyorum ve hepsini havalandırıyorum, suluyorum, eski yapraklarını topluyorum ve bu şekilde bakımlarını yapıyorum. Bunu mutlaka ve mutlaka hiç haftada bir kere yapmaya zamanınız yoksa bile ayda bir kere mutlaka yapın. Ben de ilk fırsatta yapmaya çalışıyorum ama iş yoğunluğundan ben de ayda bir kere bu kadar ayrıntılı yapabiliyorum. Ama havalandırmalarını sularken mutlaka yapıyorum. Sulamadan önce mutlaka bu şekilde köklerini güzelce havalandırıyorum. Ondan sonra sulamasını yapıyorum ve çiçeklerimi yerine alıyorum. Hepsi için geçerli. Hepsinde aynısını yapacağız. Hepsini mutlaka ve mutlaka köklerini havalandıracağız. Hep soruyorsunuz çiçekleri nasıl bu kadar güzel açıyor. Ben de size püf noktalarını hep paylaşıyorum. Ben çiçeklerimin köklerini böyle devamlı havalandırıyorum. Bir de ben bütün çiçeklerime fitilli sulama yaptım. O daha güzel geliştirdi menekşelerimi. Onu da neden yapmıştım? Uzun süre çiçeklerimden ayrı kalacağım zamanlar olacak. Sulaması daha kolay olsun diye, uzun süre dayansın diye böyle yaptım. Ve çok daha güzel geliştiler. Bu şekilde hepsini havalandırıyorum. Ve çiçeklerimi görüyorsunuz. Ne kadar güzel bakarsanız o kadar güzel olur. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Artık yan yana da sığmıyorlar bu arada. Yine havalandıracağım köklerini bu şekilde. Hepsini aynı şekilde bütün çiçeklerimi mutlaka havalandırın. Çiçeklerin köklerini havalandırmazsanız kesinlikle güzelce büyümezler, çiçek açmazlar, yaprakları büyümez, yaprakları gelişmez.
Hani derler ya, aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Benim dediklerime değil yaptıklarıma mutlaka bakın. Dediklerimle yaptıklarım birbirini tutuyorsa devam edin diyorum ve benimkiler görüyorsunuz. İspatı burada. Çiçekleri bu kadar güzel büyüyorsa çok iyi bakılıyor demektir arkadaşlar. Bakım gerçekten çok önemli. Çiçekleri havalandırmak çok önemli. Çiçeklerin bakımını yapmak çok önemli. Ve ben bu şekilde anlatırken de bir yandan bitireyim. İşim çok. Sadece çiçeklerim yok. Hem temizlik yapıyorum. Standları temizliyorum. 3 tane koca stand var burada. Hepsini boşalttım. Her tarafım şu anda çiçek dolu. Kamerayı sabitlediğim için her tarafı göstermek istiyorum size ama göstereceğim yine de. Böyle videoları parça parça çekiyorum. Şu an havalandırıyorum çünkü hepsini. Sonra temizliklerini yapıp yerlerini alacağım. Sulamasını yapıyorum. Her şeylerini yapıyorum şu anda. Bakın yine bir nazar diyelim. Hemen kocaman bir yaprağı kırıldı. Şu an temizliğini yaparken. Hemen bunu da şu an suya koymayacağım için sulama yapıyorum. Hemen bir kap ayarlayacağım. Şuradan ondan sonra kesip hemen suyun içerisine atacağım. Şimdi burasını 1-2 dakika beklettiğiniz zaman şurasındaki kurumaya başlıyor. Yani şu su çekilmeye başlıyor. O yüzden hemen dikeceğiniz zaman toprağı da alacaksanız alacağınız anda kısaltın ve ondan sonra toprağa dikin. O da önemli arkadaşlar. Şimdi o kadar çok çiçeklerin köklerini havalandırdım ki burada bir tane daha var. Onu da yapalım arkadaşlar. Evet, saksılara sığmıyorlar diyorum. Eve de sığmıyorlar artık. Hadi çıkın çıkın gelin, sizlere menekşeler hediye edeyim arkadaşlar. Şurada kuruyan çiçeğini aldım. Evet, bunu da bir havalandırayım arkadaşlar. Hepsini havalandırıyorum. Sonra da ne yapacağız? Sulamalarını yapacağız. Yerini alacağız. Fitilli sulama yaptığım için sulamaları çok kolay. Neden? Şöyle kaldırıyoruz. Hemen içine suyunu koyuyoruz. Bunu suladım az önce. Sulama yapmadıklarımı suluyorum. Şimdi bunu havalandırma yapmamıştım. Hepsinin havalandırmasını yapıyorum. Şöyle korkmayın, köküne kadar insin şişler ve kökleri çok güzel bir şekilde hava alsın. Çoştular, daha çok çoşsunlar. Topraklarınız sert, geçirgen değilse ya da böyle kupkuruysa, taş gibiyse bunu yapmanız çok önemli. Bunu yaparsanız menekşeleriniz gelişir. Kuruyan çiçeklerini bu şekilde topluyoruz yine. Bunun alt dallarının budamasını yaptım. Önceki videomda var. Yine bu çok çok açan menekşelerden. Şu an böyle gösterebilir miyim acaba, çevirsem tripodum tutacak mı? Bir göstermeye çalışayım. Her taraf menekşe dolu şu anda çünkü. Bir deneyeceğim arkadaşlar.
Yerler, masanın üzeri, her taraf dolu. Hadi kamerayı şöyle çevirip size göstermeye çalışayım. Bakayım görebilecek misiniz? Bakın. Buralar hep menekşe dolu. Görünüyor galiba. Evet. Masanın üstü, her taraf menekşe, bakım, çiçek, böcek, her taraf. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bugün bu işlerle uğraşıyorum. Evin işleri var, çiçekler var. Hepsi bir arada. Hepsini bitirmeye çalışıyorum. Bakalım bitirebilecek miyim? Bitiremezsem artık yarın devam ederim diyeceğim de burayı böyle bırakamam mecburen. Şimdi önce sulamasını yapayım. Hemen alttan suyunu doldurayım. Oh, şöyle mis gibi. Havada sıcak, şöyle bir ferahlasın bu çiçeklerimiz. Şunu biraz daha geri alalım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet, havalandırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunu da havalandıralım şöyle güzelce. Toprağını çok güzel suladık. Evet, toprağı o kadar yumuşak ki çok güzel. Şişi batırdığınız anda altına kadar iniyor. Çünkü ben bunları devamlı böyle yapıyorum. Ve çiçeklerini havalandırıyorum. Şu an masamın üzeri batmış. Neden? Her taraf çiçek dolu. O yüzden hoşuma gidiyor bu çiçekleri böyle yapmak. Hatta bu birazcık güneşin yönüne doğru çok baktı. Yönü değişiyor. Bakar mısınız? Şimdi şöyle çok fazla büyüdüğü için şöyle bir destek koymam lazım. Şu şişlerden bir tanesini buna bırakacağım şu anda. Şöyle. Aha, bakın işte yaparken nazar diyorum. Kocaman bir yaprak daha kırıldı arkadaşlar. Ah ah ah. Yanımda olsanız da size bunlardan versem diyorum. Bu da mı kırıldı? Hayır, bu kırılmamış ama çok fazla kırılan yapraklar var. Olsun, canları sağ olsun. Siz de mutlaka çiçeklerinizin havalandırmalarını, sulamalarını, bakımlarını mutlaka yapın. Sizin evinizde böyle her taraf çiçek dolsun arkadaşlar. Sizlere sevgiler, selamlar gönderiyorum. Mutlu olun. Bol çiçekli günleriniz olsun. Çiçeksiz kalmayın. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.